Evet, bir önceki videoda G kodu çağırdık. G kodu çağırdıktan sonra da şimdiki videoda G kodunu ile parça işlememiz gerekiyor. Parça işleyebilmemiz için ise ilk önce parçamızın sıfır noktasını belirlememiz gerekiyor. Yani bir parçanın köşesini sıfır noktası belirleyeceksek oranın sıfır olması için ilk önce takımı parçanın üzerine götürüyoruz. E, parmak freze ise parmak frezeyi tam pası, parçanın köşesine götürüyoruz. Parçanın köşesine götürdükten sonra mesela orası sıfır noktamız. Hemen diyoruz ki x sıfır burası. Y'de sıfır noktasındaysa y sıfırımız burası. Z'de de parçanın üzerine değdiriyoruz. Z'imiz de burası. Şu an ben bir sıfır noktası belirledim. Hepsi de sıfır gördüğünüz gibi. Bundan sonra G kodumuzu çalıştırabiliriz. Bu noktadan sonra G kodumuz parçamızı işlemeye başlayacak. Burada çeşitli menüler var. Ee, biz burayı bu şekilde
Bu parça sıfırlama işlemi bu şekilde mi yapılıyor şeyde?
bu şekilde yapılıyor. Şey, home noktası olmayan yerlerde parça sıfırı G elli dört kullanmadan parça sıfırı bu şekilde yapılıyor.
Yani biz o evet.
Yani sizin tezgahınız üç metre mesela. üç metrede e, tezgahınızın bir köşesinde bir parça işleyeceksiniz. Takımınızı götürüyorsunuz parçanın köşesine. Direkt burada x sıfır diyorsunuz, y sıfır diyorsunuz. Z'de de parçanın üzerinde herhangi bir noktada değdirip sıfır dediğinizde artık parçamızın sıfırını otomatikman belirlemiş oluyorsunuz. Yani burada G elli dört sayfasına git, oraya değer gir falan olayı yok bunda.
Evet. Bunda yok. Bu bunda yani parça sıfırlama işi bu şekilde.
Bu, bu şekilde.
Takım sıfırlama işi aynı şekilde böyle.
Takım sıfırlama işi de bu şekilde sıfırlamış oluyor.
Zaten tek takımla çalışıyorsak evet.
Tek takımla çalışıyorsanız, yani tek takımsız çalışıyorsanız, çoklu takımla çalışıyorsanız zaten onun tezgahın kendi home noktası oluyor. Otomatik takım değiştirme noktası oluyor.
Evet.
Ee, otomatik takım değiştirme noktası olunca da çeşitli aparatlarla e, ufak proplar oluyor. E, bir kablolu proplar pilli. E, takıma bir ucunu mandalla takıyorsunuz. Diğer ucunu da tezgahın tablasına koyuyorsunuz. Takım tabloya değdiğinde ekrana gösterdiği değeri otomatikman şeye giriyorsunuz. Takım sıfırlama yerine giriyorsunuz.
Yani parça sıfırı bu burada bu kadar.
Parça sıfırı bu şekilde.